İçten içe biliyor ama göz ardı mı ediyorsun? Belki de inançsızlığın değil, ibadetsizliğin seni bu hale getirdi. Peki gerçekten dinden uzaklaşmanın sebebi sorumluluktan kaçmak olabilir mi? Şimdi duyacakların belki de iç sesinle yüzleşmen olacak. İnsan rahatlığı sever, kural tanımadan yaşamak ister. Ama İslam bize bir düzen sunar. Namaz, oruç, tesettür, helal ve haramlar. Bunlar birer yük değil. Aslında ruhun ihtiyacı olan birer şifadır. Ama nefis bu şifayı kabul etmez. Zamanla ibadet zor gelir. Kişi suçluluk hisseder ve o suçluluk dayanılmaz hale gelince bahaneler başlar. Kalpten inanmak yeter, Allah affedicidir, din çok kuralcı. Oysa terk edilen Allah değil, sadece ibadetin getirdiği sorumluluktur. Kur'an'da şöyle buyrulur. Şüphesiz ki insan kendini yeterli gördüğü için çizgiyi aşar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor. İnsanın kalbi bir gün iyi, bir gün kötü olur. Kalbi sabit tutan yalnızca Allah'tır. Kalbin değişmesi doğaldır. Ama onu karanlıktan koruyan şey ibadettir. Yani Allah'a yönelmiş bir kalptir. Bugünün insanı sorumluluktan kaçmayı özgürlük sanıyor. Ama bu özgürlük ruhu doyurmuyor ve sonunda kişi kendi nefsine tapar hale geliyor. Eğer ibadet sana zor geliyorsa, bu senin kötü biri olduğunu göstermez. Belki de bu zorluk, Allah'a yaklaşma sürecindeki ilk sınavındır. Sakın kaçma, çünkü her kaçış seni huzura değil boşluğa götürür.